Evet, bir bilim olarak matematik dersimize devam ediyoruz. Matematiğin felsefesi, yapısı, işleyişi konularını ele alacağız. İlk videoları buna ayıracağım. Yani matematik nedir? Daha önce de ifade ettiğimiz gibi bunu tartışacağız, bunu konuşacağız. Bu ders sonunda neler elde edeceksiniz, ne tür kazanımlar sizi bekliyor sorusuna cevap olarak da matematik nedir, nasıl doğmuştur? Matematik bir icat mıdır yoksa evrende e, var olan bir şey midir? Matematiği diğer, diğer bilimlerden ayıran özellikler nelerdir? Bir bilim olarak matematik nasıl işlemektedir gibi soruların cevaplarına bu dersimiz sonunda ulaşmış olacağız. Evet, e, sizce matematik nedir e, şeklinde bir soruyla eğer yüz yüze olsaydık e, size böyle bir e, soru sorarak derse, derste interaktif bir ortam oluşturmaya çalışacaktım. Buna geçmiş yıllardaki deneyimlerimizle pek çok e, sizlerden cevaplar gelecekti. Mesela bildiğim kadar, yani benim e, tahmin ettiğim, sizlerin de şu anda aklınızda e, örneğin en e, çok gelen, en sık gelen cevapların başında matematik deyince akla sayılar gelmekteydi. Ya da e, matematik e, deyince bazılarımızın aklına oyun gelebilir. Yine e, diğer bazılarımızın aklına matematik deyince e, en sık rastladığım cevaplardan birisi mesela matematik e, bütün bilimlerin anasıdır hocam şeklinde cevaplarla çok karşılaşıyordum. Neden anasıdır deniyor? Yani e, şunu söylemeye çalışıyorlar. Matematik her bilim dalında e, bir şekilde ona yardımcı olmaktadır. Yani örneğin fizik, kimya, biyoloji, coğrafya, tarih ve pek çok bilim dalında matematik e, rastlanan, kendisinden faydalanılan bir bilim dalı. E, bunun yani, yani buna benzer sorular, buna benzer pardon cevaplarla karşılaştığımı geçmiş yıllardaki derslerimden hatırlıyorum. E, tabii şimdi akla şu gelmekte, yani neden insanların, mesela bazılarına göre, özellikle matematikçilere göre de matematik bir dildir. Kendine has grameri, sözlük yapısı, kelimeleri, sembolleri olan bir dil şeklinde tanımlarlar matematikçiler, pek çok matematikçi matematiği.
Bunun yanında e, tabii bu aklımıza e, matematik nedir sorusuna sorduğumuz zaman matematik bir bilim midir? Eğer e, tabii ki bu soruya cevabınız sizin e, bilim tanımınıza bağlı. Yani bilimi nasıl tanımladığınıza bağlı. Siz bilimi deney ve gözlemden ibaret, e, tümden gelim, tümden gelim değil de tüme varımsal bir yaklaşımla ele alıyorsanız, indüktif bir yaklaşımla bilimi düşünüyorsanız, de, deney ve gözlemden ibaret olarak algılıyorsak matematik elbette ki bir bilim olarak belki sınıflandırılmayacak. Ama biliyoruz ki matematikte diğer bilimlerde gibi kendi içinde bir iç dinamiği olan, kendi içinde bir metodolojisi, bir yöntemi, bir işleyişi olan elbette ki bir bilim dalı. İşte bu matematiğin diğer bilimlerden ayrılan noktaları neler, bunları ilerleyen derslerimizde de konuşacağız. Şimdi matematik nedir sorusuna neden farklı cevaplar verilmektedir hususunda düşünecek olursak, bunun nedeni arkadaşlar matematiğin oluşmasında, oluşmasına ilişkin e, felsefi yaklaşımlarının, yaklaşımların ve amaçların çeşitli olması. Yani pek çok e, aslında matematik felsefesi gibi derslerinizde de göreceksiniz. Matematik tarihine de baktığınız zaman matematiğin ne olduğu konusunda bile matematikçiler hemfikir olamamışlar. Pek çok farklı görüşler, e, düşünceler ortaya atılmış yani. Dolayısıyla işte bu matematiğin nasıl oluştuğu konusundaki bu felsefi yaklaşımlar, tartışmalar, amaçlar çeşitlidir yani. Ondan dolayı da matematik nedir sorusuna verilen cevap çeşitlilik arz etmektedir. Değişik düzeylerde matematik yapanların matematik anlayışlarının farklı olması. Bu sizin mesela e, orta öğretimden geldiğinizde gördüğünüz şey matematik size ister istemez matematik nedir denildiğinde e, işte sayılardır, işte e, bir takım kurallardır, formüllerdir ve bu formül ve kuralları uygulamaktan ibaret bir bilim dalıdır şeklinde bir yaklaşımla bunu ifade etmeniz hiç de e, yadırganacak bir durum değildir. Çünkü siz o şekilde bir matematikle uğraştınız. Üniversite eğitimine başladıktan sonra e, soyut matematik ve benzeri dersler, analiz e, bunlar görüldüğünde, ispat ağırlıklı derslerle karşılaşıldığında bu sefer matematiği e, semboller, harflerdir şeklinde yorumlama ağırlık kazanmış olacaktır. Bu da tamamen sizin veya insanların yaşamış oldukları <clears throat> matematiksel deneyimlerden hareketle oluşan tanımlardır arkadaşlar.
Şimdi matematik biliminin konusunu kabaca matematiği tarif edecek olursak, matematik konusu sayı, nokta, küme gibi soyut nesneler ve bu tür nesneler arasındaki ilişkileri inceleyen, bunlardan genellemeler çıkaran, sonra çıkarımlar yapan, sonra bu genellemeleri, bu özellikleri ispatlamaya çalışan aslında bir bilim dalı matematik. Ne dedik? Sayı, nokta, küme gibi soyut nesneler ve bu tür nesneler arasındaki ilişkileri inceliyor. Bunlardan e, çeşitli genellemelere ulaşıyor ve bu genellemeleri de ispatlamak amacı güdüyor. Diğer bilimler arkadaşlar açıklama amacı güden, betimleme ve açıklama amacı güden bir e, anlayışa sahipken, bir yaklaşıma sahipken matematikte ispatlama anlayışı, gösterme anlayışı daha çok ağırlık basmaktadır. Evet. Matematikçi nasıl matematik yapmaktadır? Matematikçi ne yapmaktadır? Arkadaşlar işte matematikçi o matematiğin ilgili, e, ilgi alanına giren konusu olan o soyut yani nesnelerin özelliklerini inceliyor. Aynı zamanda aralarındaki ilişkiye bakıyor ve bir genellemeye ulaşıyor bunlardan. Sonra da bu genellemeleri ne yapmaya çalışıyor? Ispatlamaya çalışıyor. Evet, bu oldukça önemli bir durum. Matematikçinin e, ne yaptığı konusunda bize önemli ipuçları veriyor. İspatlanan e, bir önerme artık ne olmuş oluyor? Tüm özel değerler için geçerli hale gelmiş oluyor. Mesela iki tek sayının çarpımı yine bir tek sayıdır düşüncesi bir kez ispatlanıyor. Artık ondan sonra bütün tek sayılar için geçerli bir duruma geliyor. Yani bu kurala uymayan en az bir tek sayı dahi ne yapılamıyor? Bulunamıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, malum ispatlayacak olursak bunu, pek çok arkadaşımız, öğretmen adayı bunu örneklerle ispatlamaya çalışıyor. İşte biraz da matematiğin doğasını, matematiğin felsefesini anlamamaktan kaynaklanan bir yaklaşım bu. Elbette ki örneklerle istediğimiz kadar ispat edelim, bin kez, milyon kez ispat edelim. Bu ne olmuyor? Tam anlamıyla ispat olmuyor. Bunu mesela ben hani ispata alışmanız açısından bunu göstermek istiyorum. İki tane tek sayı diyor. M ve N gibi iki tek sayı olsun. İki tek sayı.
Evet. M ve N tek sayı olduğuna göre iki K artı bir, N'yi de iki K iki diyelim. Birine bir diyelim karışmasın. Birine de iki diyelim K'ları. Tabi bu K bir, K iki eleman doğal sayı olsun veya tam sayı, neyse pozitif tam sayı da diyebiliriz veya evet. Şimdi arkadaşlar iki sayı, iki tek sayı, tek sayıları malum genel formülleriyle bu şekilde gösteriyoruz. Bunları çarpalım. Evet, iki K bir artı bir çarpı iki K iki artı bir. Evet, gerekli işlemleri yaparsak mesela dört K bir çarpı K iki artı iki K bir artı iki K iki artı bir. Şimdi buradan iki parantezine aldığımızı düşünelim. iki K bir çarpı K iki artı K bir artı K iki artı bir diyelim. Evet arkadaşlar, burada hemen fark etmişsinizdir ki şu mesela pozitif tam sayılar olduğuna göre bunların çarpımları hepsi ne oldu? Eleman Z pozitif olur. Yani bu bir tam sayıdır gene. O zaman biz ona P desek, mesela şuna P desek iki P artı bir oldu mu? Evet. Dolayısıyla M N çarpımı ne olmuş oldu gene? Bu da tek sayı olmuş oldu. Yani M N'nin tek olduğunu gösterdi. Şimdi burada işte sayıyla ispat neden olmaz? Bu artık genel bir şey haline geldi. Bunu kimse itiraz edemez. Neden böyle bu diyemez arkadaşlar. Onun için e, bu oldukça önemli. E, matematiğin nasıl bir bilim dalı olduğu hususunu anlamamız açısından oldukça faydalı bir durum oldu. Faydalı bir ispat olduğunu düşünüyorum. Evet, devam ediyorum. Şimdi matematikçi ne yapar? Başka, başka bir örnek. Bir üçgende iç açılarının toplamı arkadaşlar nedir? yüz seksen derecedir. Mesela bu bir genellemedir. Yani matematikçi bu genellemeyi ne yapmıştır? Üçgeni ele almıştır. Üçgenin açılarına bakmıştır. Ve buradan hareketle üçgenin açılarından, örneğin nerede bu kalemimiz? Örneğin üçgenimizi alalım ele. Üçgenimizde.
C. Bu açılar arasında bir ilişki ortaya koymuştur matematikçi. Yani bu bizim de hepimizin bildiği A açısı artı B açısı artı C açısı eşittir yüz seksen derece. Yani bu, bu, bu bir genelleme. Bunu ne yapıyor matematikçi? Ispatlamaya çalışıyor. Yani bu ispatlandığı zaman artık tüm üçgenlerin açıları için geçerli hale gelmiş oluyor. Bu genellemenin üretilmesi ve ispatının yapılması matematiğin konusu ve matematikçinin de uğraşıdır arkadaşlar. Önerme ispatlandıktan sonra her tür üçgen için ne olmuş oluyor? Geçerli hale gelmiş oluyor. Devam ediyoruz. Pardon. Tartışma sorusu var. Bunu normal derslerimde kullanıyordum. Yüz yüze olan derslerde öğretmen adaylarıyla bu konuları konuşuyorduk. Onların görüş ve düşüncelerini alıyordum. Dil, mesela dil nedir? Matematikle dil arasında nasıl bir bağ vardır, ilişki vardır? İleri toplumlarda ilköğretim seviyesinde dil ve matematik öğretimine önem verilmesinin nedenleri nelerdir gibi sorularla tartışma ortamı oluşturuyorduk. Şimdi bunları yüz yüze olmadığı için ders zaten ilerleyen slaytlarda bunları ne demek istediğimiz konusu açıklık kazanacak arkadaşlar. Şimdi toplumsal bir iletişim aracı biliyorsunuz dil. Yani e, matematik de dille çok bağlantılı. Bir dilin ne olduğuna baktığımız zaman dilin insanlar arasında bir iletişim aracı olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda dilin kendine has kelimeleri, sözcükleri diyelim, işte bir yapısı, gramer yapısı vardır biliyorsunuz. Onların sıralanışı vardır, semboller vardır, harfler vardır. Buna benzer şeyler. Bunlar o dili konuşanların birbiriyle iletişim kurmasını, aynı zamanda düşünmesini sağlar ve e, bir e, ne, ne derdir, nedir aynı zamanda? E, matematik de e, dile pek çok yönden benzemektedir yani. Matematiğin de kendine göre, kendine has kelimeleri var, sembolleri var, bir yapısı var, işleyişi var, belli bir sıralanışı var. Dolayısıyla matematikte dile çok benzeyen bir bilim dalı.
Bir toplum içinde yaşayan insanların birbirini daha iyi anlayabilmek amacıyla kendilerinin ürettikleri sözcük adını verdikleri, belli anlamlar yükledikleri, onlara belli anlamlar yüklüyorlar ki bu matematikte de çok e, bilinen bir şeydir arkadaşlar. Mesela bir limit konusunu ele alalım. Bu limit x sonsuza giderken mesela fx dediğimizde bu e, bizim için, matematikçiler için, matematiği kullananlar için bir anlam ifade etmektedir yani. E, ama başka bu dili anlamayan, bu dili bilmeyen, kullanmayanlar için bunun herhangi bir anlamı söz konusu değildir. Yani. Bunun gibi e, sıralanışları var. Kendilerinin bunun sıralanışlarını yine kendilerinin koydukları, birbiriyle çelişmeyen kurallara bağladıkları birimler yardımıyla anlam kazanan, yaşayan, gelişen bir iletişim sistemidir dil. Matematik de öyledir. Matematiği de o şekilde nitelemek hiç de yanlış bir durum değildir arkadaşlar. Matematikte sayı, işlem, çember, alan gibi e, insanların zihinlerinde geliştirdikleri kavramlarda anlam kazanan, birbiriyle çelişmeyen aksiyomlar üzerine kurulu, yaşayan, gelişen bir iletişim sistemi olarak matematikte ne yapılabilir arkadaşlar? Kabul edilebilir. Bakın sayı, işlem, çember gibi, e, alan gibi insanların zihninde geliştirdikleri kavramlar. Evet, burası oldukça önemli. Bunlar bizim zihnimizde olan kavramlar. Mesela sayıları bir cisim gibi yeryüzünde gösteremeyiz. Yani bir taş gibi, bir tahta gibi, bir mouse gibi gösteremeyiz. Ama sayılabilir nesneler vardır. Yani sayı belki e, yeryüzünde e, günlük hayatta gösteremeyeceğimiz e, bir şey ama sayılabilir nesneler var. Sayı matematikçinin kendi zihninde oluşturmuş olduğu e, soyut kavramlar bunlar. Dolayısıyla matematik aslında uğraş e, konularına baktığımız zaman soyut şeylerle uğraşıyor. Ama uğraşırken de aksiyomlar, postülatlar dediğimiz e, şeylerin üzerine bina ediliyor. Bunlardan ilerleyen derslerimizde bahsedeceğiz. E, mesela ilkel terimlerden bahsedeceğiz ki onu ele alalım burada. Şimdi malum tanımlı ve tanımsız terimler var matematikte. Tanımsız terim neden var? Bunlara ilkel terimler de denebilir. Yani neden var? Çünkü eğer bunlar olmasa bilim zaten yapabilmemiz mümkün değil. Bu her bilimde aşağı yukarı var olan terimler. Tanımsız, tanımlı terimler. Çünkü düşünün, biz bir şeyi nasıl tanımlarız? Bazı şeylere bina ederek tanımlarız.
Onunla, onları nasıl tanımlarız? Önceki şeylere, başka şeylere bina ederek tanımlarız. Pekala bunu sürgit devam ettirdiğimizde, sonsuza kadar böyle devam ettirdiğimizi düşünsek ya da belirli bir süre devam ettiğimizi düşünsek, artık bir noktaya geldiğimizde o e, kavramlara dayanarak yaptığımız tanımlardan o kavramları artık, bazı kavramları artık tanımlayamaz hale geleceğiz. Onlardan önce onları tanımlayabileceğimiz kavramların olmaması durumuyla karşılaşacağız. İşte bunlar tanımsız terimler, ilkel terimler. Yani şöyle düşünebiliriz. Ee, yani bir vagonu düşünün. Son vagonu hangisi çekiyor? Öndeki vagon. Onu hangisi öndeki? Onu hangisi öndeki? En sonda artık geldiğimiz zaman lokomotife geliyoruz. Lokomotifin önünde herhangi bir vagon, herhangi onu çeken bir şey olmadığı için artık orada durmamız ve tanımsız onu, onu bunu nasıl tanımlayacağız? Bunu artık tanımsız diyeceğiz, kabul edeceğiz yani. Bu yoksa bilim yapmamız imkansız olurdu. Tabii mesela matematikte nokta, doğru, düzlem, üzerinde, düz, yüzey, eş değerli gibi tanımsız terimler var. Bunun yanında başka kavramlarla tanımlayabildiğimiz üçgen, işlem, rasyonel sayı, karekök, bölüm gibi terimler de tanımlı terimler arkadaşlar. Teorem nedir diye soracak olursanız, ispatlanabilen bilimsel önermelere teorem diyoruz. Mantık kurallarıyla ispatlanan önermenin ya da özelliğin bildirimi olarak adlandırıyoruz. Mesela eş açılı bir üçgen nedir? Eşkenardır. Aksiyom, belit de deniyor buna. İspatsız doğruluğu kabul edilen önermeler. Gerçi bunlar da tartışılacak ilerleyen safhalarda. Ee, onun için buna sadece bu tanımı vermekle yetinelim. Bunlar da ispatsız kabul edilen önermeler. Belit yerine aksiyom ya da postülat da deniyor. Aksiyomlar çok genel olabiliyor. Postülatlar ise geometriye has olan aksiyomlara postülat adı veriliyor. Mesela iki nokta bir doğru belirtir gibi bir postülata örnek olarak verilebilir. Evet arkadaşlar, burada e, dersimi bitirmek istiyorum. E, e, diğer videolarda e, devam etmek üzere, görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, huzurlu, güzel günler diliyorum. Okuldaki derslerinizde başarılar diliyorum. E, önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.